Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama daha değişik şekilde. Başlıktan da gördüğünüz üzere alfabeye göre karakter seçiyorum. Yani böyle uyduruyorum, mesela C. C'yi söyledim ya, buraya geliyorum, C ile bir tane karakter alıyorum istediğimi, hangisi varsa. Colt var. Colt, sadece Colt var herhalde. Evet arkadaşlar, Colt. Ben şunu şöyle yapayım. Ada göre, yani alfabeye göre. Bakalım C nerede? C, Carl'la Colt varmış arkadaşlar. Böyle yani. Ben o zaman C dediğim için ilk harfimiz C. Eğer bu videoyu beğenirseniz part 2'si de gelecek arkadaşlar. Colt'u aldım. Tek hesaplaşma oynayacağım. Başladım. Ses fazla değildir inşallah. Arkadaşlar bu video ikinci kez çekiyorum. İlk çekişimde bir baktım mikrofonu açmamış. Öyle bir tık kısalım. Git. Git oğlum. He, kaşınma. Beni salmayacak gibi. Neyse şuradaki yükü alalım. Bu arada like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Videonun ikinci serisi gelebilir arkadaşlar. Beğenirseniz. Sıkıştırıldı. Miko git Allah'ını seviyorsan. Beni değil diğerini parçala. Bak diğeri orada Miko. Gel arkadaş olarak. Miko. Heh. Sen git onunla sataş. Bak. Hadi. Miko. Oğlum beni ne atlıyorsun ya? İlk harfimiz C'ydi ve 6. olduk, bir kupa. Çok iyi. Şimdi ikinci harfimiz M. C'yi söyledik. Şimdi M ile bakalım. M ile ilk gördüğüm M, M, M nerede? Mandy var. Max var. Miko, Mortis, bu kadar. Ben Miko'yu alacağım. Miko'yu aldım arkadaşlar. İkinci maçımıza başlıyoruz. Bir tık daha kısalım. Tamam şimdi iyi.
Buraya kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın. Video kısa olacak çünkü o kadar da değil. Şöyle. Oy. Oradan Meg var. Biz hemen yükümüzü alak. Meg git Allah'ını seviyorsan. Git ya oğlum. Beni lütfen bir beni sal. Beni sal. Daha yük almadık. Barley'i öldürebiliriz arkadaşlar. Güzel bir şekilde saklanmam gerek. Eyvallah Laliko. Liko. Hayır hayır hayır. Ya hayır abi ya. Oğlum 9. oldum. Neyse arkadaşlar, bir sonraki harfimiz B. 8 bit var, Barley var, B var, Bibi var, Bo var, Brock var, Bull var, Buzz Lightyear var. Bu kadar. Buzz Lightyear'ı saymıyoruz çünkü o daha oyuna gelmediği için kupa vermiyor bize. Ben bir Bull iyi gider ya. Şöyle alalım Bull'umuzu. Aldık ve başlıyoruz. Bu videodan sonra bir tane shorts göndereceğim. O shorts'u da izlemeyi unutmayın, shorts. İzlemezseniz de elinize sağlık. Ne diyeyim? <laughs> Biri yok değil mi? Varmış. Ben alıp kaçar. Ya oğlum ben sadece... Ya oğlum beni bir sal. Beni bir sal. Beni bir sal. Bak seni öldürürüm abi. Gitme. Kaldı mı? Oğlum arkadaş olak bari. Oğlum video çekiyor. Ya beni bir sal lan. He zor. Beni salmazsan olur. Neyse. 5. dakikadayız arkadaşlar. İnşallah bir yoktur, var. Zor. Oğlum o adamın canı neden o kadar fazla? Adama zor dedim, ben zor oldum ya. Biz şimdi neyi söyledik? C'yi söyledik. M'yi söyledik. B'yi söyledik. Şimdi S. S, L, S'lerin altta arkadaşlar. Bakalım. Shed var. Shelly var. Spike var. Stu var. Surge var. Ben Shelly'yi alacağım. Onun karakteri aldım.
S'yi söyledik, C'yi söyledik, M'yi söyledik. Bir de neyi söylemiştik? Unuttum. Neyse boş ver. He, C, M, D, bir de S. Onları söyledik arkadaşlar. Beğenilirse duyduğunuz gibi part 2'si gelecek. Kenji. Git. Lütfen. Allah ya, ultiyi boşa kullandım. Neyse. Berry var. 5 yüklü Berry. Kaç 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 kaç. Varmış. Kim lan o? O da Shelly. 2 yüklü. Neyse ben aldım kardeş. Ananın ultisi var. Salak abi. Tövbe tövbe. Neredesin? Melody. Sakın bana atlama Melody. Melody. Melody Eroni. <laughs> Şaka şaka. Bir sonraki videom sizden gelen görevler olabilir arkadaşlar. Siz bir tane görev yazacaksınız bana. Ben de o görevi yapacağım. Ama böyle parayla satın alma falan bir şeyler olmasın. Sadece maçla ilgili falan. Çünkü almam parayla. Elmas falan al, öyle şeyler yazmayın arkadaşlar. O Melody, Larry, Larry ile Larry mi neydi işte. Neyse. Allah. Siz sataşın. Ben de birinci olam. Muhahay. Yes sir. S'yi seçtik ve birinci olduk. 500 XP'mizi de aldık. Şimdi hangi harfi söylesem? Oğlum buraya ne gidiyorsun? S. Pardon lan, S'yi söyledik. R. R bakalım en aşağılardaydı. Rico var. Rosa var. Bu kadar. Ben Rico'yu alıyorum. Rico'yu aldım. <coughs> Rico ile de oynayacağım. 5 tane harf söyledik. Alfabede 24 tane harf vardı. 19 harf kaldı geriye. Ama eğer videoyu beğenmezseniz ilk part 2'si gelmez. Öldüreceğim lan seni.
Seni de öldürdük ve o yükü de aldık arkadaşlar. Çok kolaydı. Adam orada yarım saat bekledi. Keşke çıksaydı. Crow var. Saklanacağım. Pınar FB. Öl lan. Hı. Öldü arkadaşlar. Crow'u biraz rahat bırakacağım. Sonra dalarım. Bir yok değil mi? Orada. Allah, Frank varmış. Ultini ne kullandın? Ulti. Frank. Beni bir sal ya. Oğlum. Salın sağ. Oğlum sıkıştım lan ben. Kaçan ben en iyisi. Şöyle. Aha, El Primo var. Kaçtı o. Ve öldürdü. Hayır, ikinci olduk. İkinci olduk arkadaşlar. Arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Bu arada bildirimleri de açın. Buraya kadar izlediyseniz, yani video bitti bitti ya. Abone de olun lütfen. Sizleri çok seviyorum. Part 2'si gelebilir beğenilirse. Beğenmezse çekmeyeceğim. Beğenilmezse çekmeyeceğim. O zaman herkese görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.